İyi akşamlar. Biden birkaç saat önce dünya medyasına da düşen bir T V kanalına bir röportaj verdi ve verdiği röportajda çarpıcı açıklamalarda bulundu. Tabii en önemlisi benim açımdan, şu an bilgisayarda önümde duruyor hani açıklamaları. Ee, yarın hastalanabilir, yarın ölebilirim anlamında bir açıklamaydı. Önce onun açıklamalarını şöyle kısaca size özet geçeyim, anlatayım. Ondan sonra e, bu konuda bir analiz yapacağız. Çünkü çok ciddi bir e, dünya süreçten geçiyor ve bu süreci kontrol eden ne yazık ki beyninde çok önemli sıkıntılar olan bir şahıs, yani Biden ve arkasındaki tabii karanlık güçler. Öncelikle Biden'ın ne dediğine bakalım. Biden e, birkaç saat önce yapmış olduğu açıklamada M S N B C T V kanalına bir açıklama yaptı. Röportaj bu ve şöyle dedi. Kadere önem veririm. Hastalanıyorum, hastalanabilirim. Yarın aniden ölebilirim. Bence bu konuda endişelen, endişelenilmesi, endişelenilmesi normal. Benim için olduğu kadar herhangi birinin yaşı için de geçerli. Yani herkes ölebilir anlamında bir de gönderme yapmış ve şöyle diyor. Benimle ilgili en iyi değerlendirme beni izleyerek yapılabilir. Yavaşlıyor muyum? Cevap vermiş hayır. Oysa çok yavaşladı. Aynı tempoda mıyım? Bizim cevabımız hayır ama kendisi evet diyor. Devam ediyoruz. Sağlığım yerinde. Fiziksel işlevlerim hala sağlam. Nasıl sağlam? Onu da merak ediyoruz. Duran bisikletten düşüyorsun. Ee, uçağın merdivenlerine takılıp üç kere düşüyorsun. Yerlere düşüyorsun. Koridorda düştüğüne dair çok ciddi, yani Beyaz Saray'ın koridorunda düştüğüne dair çok ciddi e, şeyler var. E, yaygın söylentiler var. Onlar dışarı yansıtılmıyor. Eminim onların kamera çekimleri vardır. Yakında onlar da yansıyacaktır. Devam ediyoruz. Aynı tempoda mıyım? Evet diyor. Asla aynı tempoda değil. Çok düşük bir tempoda gidiyor. Oturduğu yerde uyuyor. Unutmayın, İsrail Başbakanı ile konuşurken uyuyakalmıştı. Akıl sağlığım için de aynı şey geçerli. Benim akıl sağlığım yerinde diyor. Gerçekten akıl sağlığı yerinde mi? Onu bilemiyoruz. iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerine de ölmezsem katılırım, katılmak istiyorum diyor. Şimdi buraya kadar tamam. Beni ilgilendiren Biden'ın ne söylediği değil. Açıkçası Biden'ın beyninde ne var? Çünkü bir takım e, Amerikan internet siteleri çok ciddi iddialarda bulunuyor ki bunlardan e, bir kısmı oldukça yüksek takipçili siteler ve bunlar e, bazı hacker bilgilerini de kullanıyorlar açık konuşmak gerekirse. Onlardan iki tanesinde Biden'ın beyninde ur olduğunu, aslında bunun ameliyatla hani bir şekilde ameliyat edilebileceğini ancak kötü huylu olduğunu, ileriki zamanlarda Biden'ı yatağa düşüreceği için Devletin, Amerikan devletinin bu riski göze almadığı yönünde e, bir takım haberler yayınlanmaya başladı. Peki Biden'ın beyninde buna benzer daha önce bir sıkıntı var mıydı? Geçmiş dönemine bakarsak iki bin on bir iki bin on dörtlerde gizli birer operasyon yapıldığını biliyoruz. Ne yapıldığını bilmiyoruz. Yani sağlık sorunları nedeniyle operasyon yapılmıştır diye açıklamalar vardı. O zaman da Biden çok hani önemli bir konumda olmadığı için hani bugünkü kadar e, çok da hani göz önüne alınmadığı yönünde iddialar var. Bu e, operasyonlar zaten basına yansımış durumda, Amerikan basınına. Hani ben doğrudan okudum ama operasyonun içeriği belli değil. Bu hastaneler bu sırrı tutuyorlar mı? Tutuyorlar. Yani ne zamana kadar tutuyorlar ya da devlet baskısı nedeniyle tabii ki açıklamayabilirler. Ama olayın özü şu. Biden'ın arkasında bir grup var. Bu grup Derin Pentagon. Bu Derin Pentagon, yani Pentagon'un savaş isteyen bölümü şu an Biden'ın arkasında. Çünkü Trump'la ilgili çok ciddi problemi vardı Pentagon'un. Trump, başka ülkelerdeki askerlerimi geri çekeceğim. Biz savaş yerine ticaretimize bakalım, çıkarımıza bakalım. Savaş Amerika'nın en son istediği şeydir dediği için Trump'ı e, ciddi anlamda yediler diyebiliriz. Yani Trump çok mu iyi bir insandı? Değildi ama e, olaylara ticari baktığı için Amerikan askerlerinin Suriye'de dahil hani birçok yerden geri çekilmesini isteyen bir kişiydi. Dolayısıyla e, Biden getirildikten sonra Amerika'nın asıl hırçın yüzü, demokrat olmasına rağmen sözde Demokrat Parti adına geldi. Cum- yani Cumhuriyetçilere çok hani savaşçı, sert denir. Tam tersi Biden'da gördük ve Biden e, Amerika'yı çok saldırgan bir politikaya doğru itti diye bir tırnak açalım. Tırnak içinde söylüyorum ittiğini, çünkü kendisi ittiğini biliyor mu? İşte sorun burada başlıyor. Biden akli melekelerini yitirmiş bir başkan ne yazık ki. Yani bütün görüntüleri, düşmesi, boşlukta tokalaşması, e, İsrail Başbakanı ile konuşurken uyuyakalması, e, boşluğa selam vermesi, hatta bir askeri törende selam verirken gene uyuyakalması ne yazık ki beyin fonksiyonlarını önemli ölçüde yitirdiğini ama bunun demans ya da Alzheimer şeklinde değil, tam tersine bir urun, beynindeki bir urun belirtisi olduğu şeklinde çok ciddi yorumlar var tıp otoritelerince de. Yani bazı orta, otoritelerin yazılarını okuyorum Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ha bunlar e, Beyaz Saray'da onun doktoru ya da yakınındaki olan doktorlar değil ama incelemeleri, analizleri benim için önemli. O yüzden okuyorum. Şimdi Biden'ın bu pozisyonda olması ve bu pozisyonda tutulması neden diye bir soru sorulabilir.
Biden savaş için getirildiği belli olan bir isim. Evet, ortağı Kamala Harris. Kamala Harris soru işaretli bir kadın olarak duruyor. Geçmişi savcı, çok sert bir savcı olduğu söyleniyor. İşte bir dönemde şey hakimlik, yargıçlık da yapmış. Yani fakat Kamala Harris Biden'ın e, varisi olarak görünmüyor. Yani bugün Biden görevden alınırsa Kamala Harris mi yerine gelir? Evet, kanunen Amerikan kanunlarına göre bir süre başkanlığı o yapacak ama iki bin yirmi dörtte onun yerine başka isimlerin düşünüldüğü şu andan itibaren zaten dillendiriliyor. Zaten Kamala Harris'in de bulunduğu ekiple Biden'ın ekibi arasında çok ciddi problemler var arkadaşlar. Yani e, bunu Amerikan basınından görebiliyoruz. Bu yüzden dikkat ederseniz Kamala Harris ismi hiç anılmıyor. Son zamanlarda hiç adını bile duymuyorsunuz. Gerek Amerikan basınında, medyasında, gerek dünya medyasında adı anılmıyor. Çünkü derin Pentagon Kamala Harris'e e, savaş isteyen derin Pentagon Kamala Harris'e sıcak bakmıyor. Onun yerine savaş işte, savaşa sıcak bakan, daha doğrusu savaş emri verecek olan, ki burada hedef Çin, Rusya ile nasılsa başlattılar, e, bir isim isteniyor. Şimdi bu kadar zaman içinde peki neler olur? İki yıl bir süre var, bir buçuk yıl. Bunları zaman gösterecek ama şu anda gördüğüm kadarıyla Biden'ı yeme pozisyonu başladı. Biden görevini yaptı. Şu anki görevi yani e, Ukrayna ile Rusya arasında bir savaş çıkarttı. Avrupa'yı birbirine kattı. Avrupa'yı içinden çıkılmaz bir ekonomik sıkıntının içine e, götüren Biden ve de arkasındaki tabii ki Fed e, faizleri yükselterek bütün doları da kendine doğru çekip Euro'nun değerini de dünya çapında düşürerek Avrupa'ya zaten bir karmaşa hediye etti. Bunun karşılığı olarak zaten e, Amerikan şirketleri çılgıncasına Avrupa'ya silah satmaya başladı. Avrupa'da korkan devletler Amerika'nın şemsiyesi altına girdi. Derin Pentagon'un istediği oldu. Şimdi derin Pentagon'un istediği e, Uzak Doğu'da, daha doğrusu Çin coğrafyasında Tayvan olayını kışkırtıp orada bir savaş çıkartmak ki bu iş için Pelosi bol bol kullanılıyor. Unutmayın, Türkiye'ye de çok ağır hakaretler etmişti Ermenistan'da. E, Pelosi e, derin Pentagon'un e, şeydeki yönetimdeki şu an temsilcisi, ancak tabii ki o bir yetkili değil. Dediğim gibi arkasındaki o generaller grubuna savaş isteyen generaller grubu, ama bu generaller grubunun da arkasındaki global şirketlere bakmak lazım. Dünyada bir kaos isteyen kim? Önü, önce onu düşünmek lazım. Tabii ki hep baştan beri söylediğimiz gibi küresel bir dünya devleti kurabilmek için bir kaosa, hatta büyük sıfırlamaya ihtiyaç var. Yani bunun anlamı E, çok büyük bir savaş ya da nükleer savaş hani belli bir oranda gerçekleşecek, büyük bir kıyım ve ondan sonra da yeniden yapılanan bir dünya. Bunu hedefliyorlar. Bunu hedefleyen Pentagon o global şirketlerinden aldıkları ekonomik güçle ya da güçle birlikte tabii ki başkanı değiştirme, hatta e, yönetme gücünü de kendinde buluyor. Bugün Biden'ın arkasında olan derin Pentagon belli ki Biden'ı yavaş yavaş yemeye, yavaş yavaş değil, hızlıca yemeye başladı. O servis edilen görüntülerin hepsi bilerek ve istenerek, üstelik de Beyaz Saray'a yakın çevrelerden, hatta Beyaz Saray'ın içinden ama asıl e, Pentagon'dan dünyaya servis ediliyor ve edilmeye de devam ediyor. Düşünün, bir İsrail Başbakanı ile konuşurken uyukladığı fotoğraflar servis ediliyor. Yani bu çok önemli çünkü burada bir algı yaratılıyor. Bu algı da şu: Biden beyin fonksiyonlarını yitirdi, artık başkanlık görevini yapamaz. Daha önce sizlere defalarca video yaptım. Dedim ki büyük olasılıkla Ocak ayından sonra Biden'ın çöp olduğunu görebiliriz. Evet, Biden çöp olmaya doğru gidiyor. Bugün Biden kendi açıklamasıyla birlikte bir şeyi de açık etti. Yani farkında olmadan, aslında gene farkında olmadan yapmış olduğu bir konuşma. Bugün ya da yarın ölebilirim anlamında. Hiçbir başkan bunu söylemez, bir devlet başkanı. Bunu söylerseniz o devletin içindeki ekonomik e, dengeleri de bozarsınız. O devletin içindeki, o bölgede yaşayan insanların psikolojisini de bozarsınız. Yani her an ölümle yüzleşebilecek olan bir başkanı kimse devletin başında görmek istemez. Yani halk veya toplum güvenebileceği, her zaman yani başta çok güçlü bir imaj çizen karakter ister, daha doğrusu bir kişilik ister ve Biden bunların hepsinin dışında kalmaya başladı. Ve bugün farkında olmadan yapmış olduğu açıklamada gene aynı şekilde e, belli ki doktorları ya da yakın çevresinden o beynindeki hasar, yani bir urdan söz ediliyor. O urun gittikçe ilerlediği ve Biden'ın bütün beyin fonksiyonlarını ve yaşam kalitesini etkilediği anlamında çıkartabiliriz. Çünkü dediğim gibi bu konuda çok fazla sayıda Amerikan internet sitelerinde yayınlar çıkmaya başladı ki bunların bir kısmı servis haber, yani Pentagon'dan ya da Beyaz Saray'dan servis edilmiş haberler. Belli ki Biden'ın durumu iyi değil. Biz Ocak ayında veya ocağın hani hemen bitiminde bir e, şey duyabiliriz. Yani Biden sağlık sorunlarından dolayı görevinden ayrıldı ya da aniden Yere düşüp başını bir yere vurup hastanelik olup, daha doğrusu komaya girdiğini de duyabiliriz. Yani bunların hepsi olasılık dahilinde. Dünya yeniden bir savaşa sürüklenirken Amerikan derin yapısı bambaşka savaşçı bir kişilik istiyor. Peki Kamala Harris bir başkan değişiminde süre dolana kadar başkanlık görevini yürütecek. Bu gruba uyacak mı? E, zaten onu getirenler de gene aynı derin yapının elemanları. Yani Kamala Harris'i ve, e, ve Biden'ı ekip haline getirip onları iktidara sürükleyen de aynı yapı. Ama gördüğüm kadarıyla o yapı Kamala Harris'i bir süre sonra istemiyor. Yani geçici bir süre başkanlığını yapsın ama asıl savaş isteyen, dünyayı savaşa sürükleyecek olan bir kişiliği getirip başa koymak, çok sert bir kişiliği koymak istiyorlar. Ee, bu kişilik Trump değil, onu söyleyebilirim. Yani Trump'ın başkan olması her şekilde engellenecek. Bunu bir kere bir kenara yazın. Yani çok ağır cezalar gelecek Trump'a. Trump'ın özel hayatı didik didik ediliyor. Vergi borçları e, çok ciddi bir sorun ve gerçekten sorun. Sahte belgelerle vergi indirimine gitmiş, vergi ödememiş. Bunlar Trump'a çok ağır cezalar getirecek. Hapis cezası bile getirebilecek. Bir de biliyorsunuz tuvalete attığı e, devletin belgeleri var. Bunların da resmi çekilmişti Beyaz Saray'da. Dikkat edin, bunların hepsi servis haber ve dolayısıyla Trump'ın işi çoktan bitti. Açık konuşmak gerekirse yani iki bin yirmi dört seçimlerinde büyük bir mucize olmazsa Trump'ı göremeyeceğiz. Belki katılabilir ama onun seçilmesine izin vermeyecekler. O arada soruşturmalar ilerleyip hapis cezası, hapis cezası ya da benzeri ağır bir ceza almamak şartıyla ki hapis cezası da yolda gibi görünüyor. İşin özü şu: dünyayı hasta bir adam yönetiyor gibi görünse de arkasındaki derin, karanlık yapı savaş istiyor. İşte asıl sorun bu. Ve düşünün, bugün o hastalıklı zihniyetli, ne yaptığını bilmeyen Biden'ın hemen arkasında bir çanta taşıyan asker var. O çantada nükleer silah ve kodları var. Ve orada kırmızı düğmeye basacak olan tek yetkili Biden. Onu Biden'a yaptırabilirler mi? Yoksa yerine gelecek kişiye mi yaptıracaklar? Bunu zaman içinde göreceğiz. Umarım görmeyiz. Umarım böyle bir şey yaşanmaz ama görüntü ve gidiş, bugün Biden'ın yapmış olduğu açıklama dünyanın daha farklı bir yere, çok daha şiddetle dolu günlere doğru gittiğini gösteriyor. İyi akşamlar.